Saat yirmi birde birkaç dakika içerisinde de herkes balkonlarına çıkacak. E, çiftçilerimiz için de bir alkış yapacağız. Tabii ki e, sağlık çalışanlarımız için e, daha evvelden bir böyle bir kampanya olmuştu. Şimdi diyoruz ki böyle bir dönemde sağlık çalışanlarının öneminin ötesinde bir de e, gıdayı sağlayan tarım çalışanları, tarım emekçileri ve çiftçilerimiz için de e, böyle bir kampanya başlatalım istedik. Tüm Türkiye'de bugün sosyal medyada ciddi bir ilgi ve yankı buldu. Tüm Türkiye'nin seksen bir ilin dört bir köşesinde şimdi alkışlarla çiftçilerimize teşekkür ediyor olacağız.
Evet, siz de ailenizle birlikte evinizin bahçesinden çiftçileri alkışlayacaksınız.
Evet. Evet.
Saatlerimiz de artık dokuza geldi.
Tam dokuz Evet. O zaman alkışlamaya başlayalım.
Komşularınız da şu anda katılıyor efendim alkışlara.
Evet, komşular da katıldı.
Eşinizle birlikte, siz de ailenizle birlikte.
Evet. Eşimle, geleceğin çiftçileriyle beraberiz.
Ben doktorum, sağlık çalışanı olarak bizler e, pandeminin başında e, on bir Mart'ta Türkiye'de ilk vaka görüldükten sonra Mart başında bir alkış kampanyası yapılmıştı ve gerçekten çok gurur verici bir şeydi benim için bir sağlıkçı olarak.
Psikolojik olarak size destek olmuş oldu.
Çok çok moral ve e, motivasyon için çok güzeldi. E, iki ay geçti pandemi. Bu süreçte aç kalmadık çok şükür. Şu an Ramazan ayındayız. İftar soframızda yemek varsa, sabah sahurumuza kalktığımızda soframızda zeytini görebiliyorsak, bu Allah razı olsun çiftçilerimizden. O yüzden hepsini gerçekten canı yürekten alkışlıyoruz. Teşekkür ederiz hepsine.
Yurt dışında yaşayan birkaç aileyle görüştüm. Ee, Amerika'da, Miami'de ve New York'ta. Mesela bir e, kutu yumurta almış. on iki tane var ve ben bununla idare etmek zorundayım on beş gün diyor. Çünkü yok diyor bakkalda ikincisi. Hakikaten yani Batı medeniyetlerinin birçoğunda şu an gıda ile ilgili problemler yaşanıyor. Avrupa Birliği'nde de böyle şey. E, ama hakikaten bizim e, Türkiye'deki üretim gücümüz ve tarımsal mobilizasyonu da tabii ki sağladık bu arada ama hakikaten bizim e, buradaki performansımız e, tüm dünyada e, anlatmaya değer ve yurt dışı e, toplantılarımızda yine Zoom şey üzerinden, video konferans üzerinden yapıyoruz. Hep e, bize soruyorlar bunu nasıl başardınız diye. Biz de diyoruz ki Türk çiftçisine inandık, güvendik.
E, ve onların arkasında olduk. Onlar yaptı diyoruz.
Sayın Bakan, siz de şimdi söylediniz zaten, bu zamana kadar herhangi bir gıda sıkıntısı yaşanmadı, bir arzda sıkıntı yaşanmadı.
Evet.
İlk günlerde marketlerde bazı panik nedeniyle sıkıntılar oldu ama evet.
Birkaç tane üründe eksiklik oldu. Tabii onunla ilgili önden bir hazırlık yaptık.
E, bundan sonrasına ilişkin
Yani biz tabii on neredeyse pandeminin başlangıcından bir aya yakın önce biz hazırlık yaptık. Perakende sektörü çağırdık. Ee, ondan sonra e, TESK'le konuştuk, diğerleriyle konuştuk ve dedik ki biz ne yapıp ne edip siz stoklarınızı arttırın. Çünkü böyle bir pandemi geliyor. Hatta bize dediler ki hayrola böyle bir şey mi var? Hayır yok ama gelme ihtimali var. Siz stoklarınızı arttırın dedik. Hazırlıklıydık. Tabii ki perakende sektörü iyi bir sınav verdi. E, gıda üretim sektörü iyi bir sınav verdi. Çiftçimiz iyi bir sınav verdi. Lojistik sektörü iyi bir sınav verdi. Yani mesela İstanbul'da bir market günlük iki yüz kamyonluk sipariş alıyorken, siparişi elleşleyebiliyorken sekiz yüz kamyona çıktı ve hala bunu bunun üstesinden gelebildiler. O yüzden gerçekten Türkiye'de tüm paydaşlar bu pandemi sürecinde özellikle gıda güvenliğinin sağlanması ve gıda tedariğinin sağlanması e, açısından e, biz çok çalıştık ama tüm paydaşlar da çok çalıştı. Herkes, herkesin burada pek iyi bir notu var. Yani en başta tabii ki çiftçimizin, üreticimizin, besicimizin, yetiştiricimizin.
çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, çok teşekkürler arkadaşlar. Sizleri yorduk.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, çok sağ olun.
İyi akşamlar.